Ana yemeklerden başlayayım. Yani dolma, sarma zaten ana yemeklerden en önemlileri orada. Ardından işte salatalıkları, mesela çoban salataya şopska salata diyorlar. O mutlaka tadılması gereken üzeri peynirle böyle serpiştirilmiş bir güzel bir salata. Tabii börek, Arnavut böreği meşhur. Orada her yerde yapılır. Sonra kuru fasulye. Özel şeylerde, şöyle toprak çömleklerde, özellikle Üsküp'te kuru fasulye tavsiye ederim. Yine enteresan bir börek çeşidi var. Simit poğaça adında. Bizim böyle Kürt böreği var ya, hani hiçbir şey olmayan. Onu kuru bir poğaça içine koyup onu yiyorsunuz. Hani garip gelebilir ama çok popüler şeylerden biri, yemeklerden biri. Yine mesela bozası ilginçtir. Bozası biraz limonata tarzı, sulu, biraz ekşimsi bir tadı olan bir içecek. Tatları da zaten benziyor. İşte baklavası var, tulumba tatlısı var. Şarabı zaten muazzam. Yani çok lezzetli şarapları ve Türkiye'den 4-5 kat daha ucuz edinme imkanınız var.